Brawl Stars'tayız ve yanımda Kaiju Baz ve yanımda Herobriso var.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sıradan giriş yaptım.
Obey the rules. Time to make a splash.
Beyler şimdi Bazıma şu kostüm geri gelmiş.
You can't save everyone.
Neydi bunun ismi?
Feneri Baz aga.
Feneri Baz. Heh. Bu kostümün olduğu zaman oynamıştım ve bu hesabım gitmişti yani. Ve sizlerin göz önünde Feneri Baz'ı arıyorum.
Time to make a splash.
Şimdi seç diyelim.
Certified lifesaver.
Emoji de beleş.
Uf. Agam benim be.
Çok mükemmel oldu.
Arkadaşlar, agamın isteğiyle sizin için bir kostüm ben de alacağım. Kendisi bu Bravos kostümü.
Kim siker üçgenin iç açılarının toplamı.
Ve geliyor.
Geliyor gelmekte olan. Evet, bekliyoruz kostümü.
Geliyor aga. Ve karşınızda
Evet. Selim Bey'in
Topları geliyor.
Pavelette.
You can't get away from me! Ever!
En nazik kol.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Bunun şeyi gelecek beyler. Neydi onun ismi? Hiper şarj geliyor artık şu güzel kardeşimizin. O yüzden Griffin.
Ama ben sizin için arkadaşlar bugün Chester'ı fullledim. Görmediniz.
Bu arada küflü Mike var bende beyler. Küflü Mike. Küflü. Bunun hiper şarjı var bende. Ben onu küfürlesem ya. Ne etmiş bir şeyim. Bir dakika, bir seviyede
Ben bunu alıyorum ya. Fakirin ama.
Hadi boş yapma. Dur bir dakika, haritaya bakalım. Tamam hadi aldık hadi.
Haritaya bakalım. Tamam mı?
I've got a short fuse.
Yani uzun süredir Brawl Stars videosu normal video çekmiyorum. Ben de bilmiyorum yani mucizevi bir şekilde.
Sen var ya, tam bir göt lalesisin Rick.
Yaklaşık
Who wants some TNT?
Evet arkadaşlar. Bugün kazanacağız. Kazanacağız.
Run!
Ruhum bakmıyor.
Arkadaşlar 9 seviye bu.
Hayır.
E bu yaptı.
Ha okey, yıldız gücü mü?
Yıldız gücü de.
Lan cahil. Ve saldır aldık. Vursan alırsın. Bir de vurabilsen geliyor. Etkiye geliyor. Yardım.
Nasıl?
Ananı sikeyim.
Ben bir şey yapmadım.
Ben hemen bir karakter seçiyorum.
Evet arkadaşlar, ben karakteri değiştiriyorum. Karakteri değiştireceğim.
Bu oyunu seçiyorum.
Fly like an eagle.
Hadi.
We must fight for peace.
Buyur.
Savaş topu seçer misin? Bu arada savaş topu.
I am guided by the spirits.
Ay mama mama. Senin ben var ya. Bak zaten 2 aya yakın oynamıyor. Sal benim adamı bana.
Çok güzel.
Çift giriyoruz.
Ben de çift mi giriyoruz, tamam. Kendime göre ne güzel bir şey.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar işte bu yüzden bu videonun başlığı ismi bu yani. Anlamışsınızdır umarım. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşımın sorunu değil mi? Hadi hazır hadi. I am Thomas Shelby dostum.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Ben şu çıldırttım seni. Arkadaşlar beni çıldırttı diyor. Ben bir şey yapmadım. Adamlar güçlüydü.
Senin ben kafanın nekine
Bak altta yazıyor. Birlikte kuvvet doğru yazıyor.
gireyim. Ne?
Ya?
Ne?
Birlikte kuvvet doğru diyor.
Allah!
<laughs>
Soksana.
Kuvvetten ve birlik doğar. Anladınız mı espriyi?
Bak.
Aldı. Canı kalmadı. İkisi de uzak yani. Arkada var adam yardım et. Oy. Bir dakika. Yaklaşsa var, bitireceğim ben onun işini de. Aa bitti. Bitti. Adamsın. Al onu. Bak. Bu maç güzel yaptın. Helal olsun İso. Helal olsun. İso. Oy, en sevdiğim favori karakterlerimden birisi. Bu arada oğlum ben o fake'i nasıl attım ben de bilmiyorum. Rastgele bastım. Olabilirdi. Burada arabiyesi vardı bak.
Gel buraya.
Nerede?
Burada.
Ah lan. Ölecek şimdi, hala başlat diyor ya.
Ya amına koyayım.
O orada sıkıştı zaten ya. Alttan geldi, dikkat et.
Benim canım çok, çok az.
Mortis aşağıda, haberin olsun.
Mortis değil mi?
Hayır, bunun arkadaşı.
Ha, o mu?
Hayır ya. Ve win aldı. Kulüpte görsünler. Evet arkadaşlar, bir güzel videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Beğenin. Amınızı yalayayım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yedin. Ben de gelirsem seninkini yiyeceğim.